Merhaba çocuklar, karışımların ikinci videosundan devam ediyoruz. Karışımları ayırma yöntemleri üzerine konuşacağız. Ondan sonra koligatif özelliklerden bahsedip e, videoyu burada sonlandıracağız. Sonrasında da karışımlarla ilgili e, soru çözüm videosu gelecek. Böylece karışımlar ünitesi bitip asit bazlara geçeceğiz. Şimdi karışımları ayırma yöntemleri, burada biraz mantığınızı kullanmanız gerekiyor. Yöntemlerden bahsedeceğiz ama e, yani bir şeyleri yorumlayabilmeniz, kafanızda o birleşiği oturtturabilmeniz, o yapıyı oturtturabilmeniz gerekiyor ki ayırmayı düşünebilin. Şimdi ana mantıkla karışımları ayırırken tanecik boyutu, yoğunluk farkı, çözünürlük farkı, işte kaynama noktası, erime noktası, ondan sonra mıknatıslanabilir olması gibi seçeneklerden ayırıyoruz. Tabii ki bunlar kendi arasında sıvı sıvı, katı sıvı, katı katı olarak da ayrılıyor. Şimdi ilk olarak tanecik boyutu farkından başlayacağız. Yani tanecik boyutu farkı derken neyi kastetmiş oluyoruz? Şöyle yaklaştırırsak. Şimdi bir maddenin taneciğinin farklı olmasından, yani biri daha küçük, diğeri daha büyük olacak. İlk yöntemimiz süzme yöntemi. Şimdi süzerken ne yapıyorsunuz? Ee, bir makarnayı düşünürseniz su tanecikleri daha küçük moleküller olduğu için süzgeçten geçerken e, katı olan örneğin makarnanın kendisi ne yapıyor? Süzgeçte kalıyor. Veya işte e, katı sıvı heterojen karışımlar diyoruz süzme yapılabilmesi için. Kum alkol, naftalin su, yani işte katı gaz, örneğin tozlu hava, ne yapıyorsunuz? E, bir bez bağlayarak ağzınıza e, gelen tozlu havayı engelleyebiliyorsunuz. Yani bir şeyi süzebilmeniz için e, oradaki maddenin taneciklerinin boyutunun farklı olması gerekiyor. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Ee, size verilen karışıma bakarken ne olduğuna bakmanız gerekiyor. Yani ben süzme yöntemini ezbere biliyorum, çözerim şeklinde bir e, mantıkla karışımlarda zorlanıyorsunuzdur. Eğer böyle düşünüyorsanız bu sizi zorlayacaktır. Verilen karışımı nasıl ayırabilirim? Bana verilen karışım ne diye bakmanız gerekiyor. Bir diğer tanecik boyutu farkından e, ortaya çıkan ise e, eleme yöntemi. Genelde katı katı şeyleri eliyoruz. Yani işte e, bakıyoruz böyle, işte bu daha büyük, bu daha küçük, ne yapıyoruz? Eliyoruz veya elekle e, sallayarak ne yaparsınız? Elersiniz. Son olarak da diyaliz yöntemi. Diyaliz yöntemi diğerlerine göre birazcık daha e, küçük bir yöntem. Yani küçük boyutlarda işler. Diyaliz e, bir hastalık üzerine aslında bir tedavi yöntemi biliyorsun, biliyorsunuzdur. Şimdi e, diyalizin mantığı şu: katını, e, kanınızdaki katı maddelerin e, belli bir süzgeçten geçmesi gerekiyor. Bunu böbrek aslında yapıyor ama böbreğiniz işlevsiz olduğunda, yani böbreğiniz çalışmadığında e, bunun için bir cihaz oluyor. Siz cihazınıza kanınızı veriyorsunuz. O kan temizlenip tekrar sizin vücudunuza veriliyor. Yani genel prensipte böyle bir mantık. Katı sıvı koloid maddeleri ayırmakta yarıyor.
Bir diğer ayırma yöntemimiz yoğunluk farkı ile ayırma. En basiti ayırma hunisidir. Ayırma hunisi dediğimiz yapı ne? Ee, büyük bir yapı. Yuvarlak şeklinde hemen hemen. Alt tarafı huniye benziyor. Üst tarafı biraz daha silindir, daha çok yuvarlak değil silindir diyebiliriz. Ee, iki tane sıvı heterojen karışım ayırmanıza yarıyor. Ne yapıyorsunuz? Sıvı sıvı heterojen karışımları koyuyorsunuz içerisine. Belli bir süre beklediğinde, e, maddeler ayrılmaya başlıyor. Siz ayırma hunisindeki vanayı açıp daha hafif olanı aşağıdan akıtarak alıyorsunuz. Pardon, daha ağır olanı aşağıdan akıtarak alıyorsunuz. Hafif olan ne oluyor? Yukarı tarafta kalmaya başlıyor. Ee, bir diğer yöntem yüzdürme yöntemi, yani flotasyon yöntemi. Genelde yüzdürmeden daha çok flotasyon sorulur. Şimdi yüzdürme yani flotasyon dediğimiz yöntem ne? Örneğin, e, nehirlerde, akarsularda hatırlarsınız bir hayvan türümüz var. Şu an ismi aklıma gelmedi. Su samuru olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Ne yapıyor? Ağaçları kemirip suya, e, bırakıp ondan sonra ağaçları toplayıp kendi için bir kütüklerden barajımsı bir yer yapıyor. Şimdi susamurları bunu yaparken ne yapıyor? E, kütüğü yapmasını istediği yerden daha yukarıda bir yerde kemirip suya bırakıyor. Çünkü kütük suyun üzerinde yüzerken kütüğün üzerindeki böcekler vesaire suyun akıntısıyla birlikte temizleniyor. İşte, e, flotasyon yöntemi budur. Yani bir şey yüzerken üzerindeki yüzemeyecek şeylerin batması anlamına gelir. Katı katı maddelerde olur. İşte kum, talaş gibi, e, maden cevherlerinde bu yapılıyor. Bir diğer durum, yani yoğunluk farkından yararlanarak çözülen durum santrifüjleme. E, sıvı katı heterojen karışımlardır. Santrifüj cihazı dediğimiz bir cihaz olur. E, çok yüksek hızda döner ve yüksek hızda döndüğü için içindeki katı maddeler, e, tüpün alt kısmına yapışır böyle. Ve bu sayede ne yaparsınız? Onu ayırabilirsiniz. Yani bunu kendiniz aslında deneseniz basit bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela çamurlu bir suyu çok hızlı sallarsanız çamur tüpün, e, uç kısmında birikmeye başlayacaktır. Kandan plazma kısmının ayrılması diyor. Savurma eski bir şey, artık günümüzde kullandığımız bir şey değil. E, attığınızda uçabilenler uçuyor, uçamayanlar ne oluyor? Yere düşüyor. Çözünürlük farkı özütleme veya ekstrasyon diyoruz. E, hemen hemen her türlü karışımda işe yarayabiliyor. Aslında özütleme dediğimiz bir şeyin özünü çıkartma olarak düşünebilirsiniz ekstra-, ekstrasyon yöntemini. Şeker pancarından şeker eldesi, e, veya patlıcanın acılığını, e, çıkartma gibi bitkilerden esans, parfüm, ilaç eldesi ekstrasyon yöntemleri içine giriyor. Kristallendirme adı üzerinde bir maddeyi kristal hale getirmek. Şimdi maddeyi nasıl kristal hale getiriyorsunuz? Ne demiştik? Örneğin, e, şekerli, şerbetli bir tatlıyı dolapta bekletirseniz şeker ne oluyor? Kristal halde, e, parıltılı olarak yukarıda kalmaya başlıyor.
Yine tuzlu su kristallendirme e, seçeneklerinden biri ama tuz suyu mesela kristallendirmeden daha çok ben basit damıtmada daha uygun bulurum. Ha, burada ayırabilir miyim? Ayırabilirim. Ayrımsal kristallendirme. Şimdi ayrımsal noktasına geldik. Çocuklar ayrımsal görünce ne anlama geliyor? Ayrımsal aynı e, iki fiziksel halde bulunan maddenin bir araya gelmesi olur. Yani örneğin katı katı heterojen, tuz, şeker. Bakın kristallendirme dediğimde suyun içerisinde şekerden bahsetmiştik ama orada biri suydu, biri diğeri şekerdi. Birini uçurup ortamdan götürebilirsin veya işte e, soğutursun, şeker çöker, bu şekilde ayırabilirsin, su çökmez vesaire. Ama ayrımsal dediğimizde hem tuz hem şeker, yani fiziksel halleri aynı durumda iki madde. E, işte bunları ayırırken biz ayrımsal ismini söylüyoruz. Kristallendirme nasıl oluyor ayrımsal kristallendirme? Tuz ve şeker ikisini de suda çözersiniz. Ee, bir diğerinden daha erken kristal hale geçecektir. Yani ikisini de suda çözersiniz. Sonra dolapta beklettiğinizde mesela şeker e, kristal halde çıkacaktır. Tuz suyun içerisinde kalmaya devam edecektir. Daha sonrasında o tuzla ayırmak için de hemen bir diğer yöntemimiz kaynatma noktasına geliyoruz. Basit damıtma yöntemi de bunun başlangıcı. Bir şeyi damıtmak nedir? Örneğin şekerli su veya tuzlu suyu kaynattığınızda su ortamdan uçup gidecek ve ortamda sadece katı madde kalacak, değil mi? İşte bu işlem damıtma yöntemidir. Ayrımsal damıtmaya geldiğimizde neyi gözlemliyoruz? Ayrımsal kelimesi. Ayrımsal görünce ne gözlemliyorduk? Diyorduk ki aynı türde iki maddenin. O zaman ne olacak? Sıvı sıvı karışımlar, homojen karışımlar olacak. Alkol su. Mesela bunu nasıl ayırıyoruz? Ayrımsal damıtma yönteminde. Alkol yetmiş derecede kaynarken su yüz derecede kaynıyor. Siz e, suyu, alkollü suyu karışık yapıyı, homojen görünümlü olacak zaten. E, belli bir sıcaklığa yetmiş dereceye sabitlerseniz önce alkolün uçtuğunu gözleyecek, gözleyeceksiniz. Sonra suyun uçtuğu gözleyeceksiniz. Ne yapacaksınız? yetmiş derecede su, alkol uçacağı için ortamdan alkolü ayırabiliyorsunuz. Tabii ki farklı işlemleri de var bunların. Ee, erime noktasından ayırma, katı katı maddeleri ayırmak için kullanıyoruz. Mesela alaşımlar nasıl erime noktası? Örneğin bozuk parayı düşünün. İçerisinde birden çok metal türü var. Ee, kimisi üç yüz derecede eriyorken kimisi iki yüz derecede eriyebiliyor. Siz sıcaklığı iki yüze getirirseniz ne olacak? iki yüzde eriyen madde eriyip ortamdan ayrılırken üç yüzde eriyen madde sadece ısınmış olarak kalacak. Mıknatıslama zaten demir, nikel, kobalt tozu içeren karışımları e, mıknatıs yöntemiyle ayırmadır. Yani bu karışımları mıknatıs ile ayırabilirsiniz. İşte demirli talaş karışımı gibi.
Şimdi sıvı sıvı, katı sıvı ve katı katı karışımlarda ayırma hunisi, süzme, mıknatıslama, yani bu yöntemler birden çok e, farklı başlıkta kullanabiliyorsunuz. Yani illa e, sadece bu yöntemle ayırabilirsin değil. Ama genelde yani bu P D F'de baktığınızda sol taraftakiler e, heterojen karışımları ayırmak için, sağ taraftakiler genelde homojen karışımları ayırmak için kullandığımız bir kısım, kristallendirme hariç. Onun haricinde e, en başına dediğim gibi şunu yapmanız gerekiyor. Bana verilen ya madde nasıl bir madde? Evet, buradaki e, isimlerini öğrenebilirsiniz ama isimlerini öğrenmeniz yetmeyecektir. Çünkü çocuklar T Y T bir e, yoruma dayalı bir sınav. E, yoruma dayalı bir sınavda sizin birleşiğinize size verilen maddeyi yorumlayabilmeniz gerekiyor. Yani ona baktığınızda ya ben bunu şu şekilde yapsam daha ayırabilirim sanki yorumu geliştirmeniz gerekiyor. O yüzden e, ayırma yöntemleriyle ilgili çok örnek çözmeye çalışın. Örnek çözerken de mutlaka P D F'ten, yani bu, özellikle bu görselden yararlanmaya çalışın. Hani ayrı ayrı başlıklar arasında vermek istemedim. E, burada hani bu şekilde toplu gördüğünüzde çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum sizin için. Şimdi gelelim koligatif özelliklere. Koligatif özellikler ne? Koligatif özellikler bir çözeltide çözünenin derişimine bağlı olarak e, oluşan, değişen özelliklerdir. Biz bunlara koligatif deriz. Yani nasıl oluyor bu? Örneğin e, bir suyun içerisine attığınız şeker miktarına göre ne oluyor? E, o maddenin yoğunluğu, ondan sonra o maddenin kaynama donma noktası değişebiliyordu. İşte biz burada bunlara koligatif özellikler demeye başlıyoruz. E, sıvı çözeltilerde, yani A Y T sıvı çözeltilerde bunların hesaplamasını da yapıyoruz. Ama e, burada direkt hesaplamamız yok. Daha bir yoruma dayalı şekilde gözlemleyeceğiz. Şimdi kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması başlığıyla bakıyoruz. A Y T kısmında bir de buhar basıncı olarak ayrı bir başlıkta bakacağız. Kaynama noktası nasıl yükselir? Saf bir sıvıda uçucu olmayan bir katı çözündüğünde oluşan çözeltinin aynı dış basınç altında kaynamaya başlama noktası saf sıvının kaynamasından yüksek olur diyoruz. Neden? Ee, çünkü şimdi su molekülleri şu şekilde tutunuyor. Şimdi böyle tutunurken siz bir de ortaya katı bir madde atıyorsunuz. Ne oluyor? Ee, aradaki tutunma sayısını arttırmaya başlıyorsunuz. Yani hem sıvı molekülleri tutunurken bir de içeride ekstra e, etkileşim veren, yani kimyasal türü arası etkileşimini hatırlarsanız zayıf etkileşimler veren bir madde ortama eklemiş oluyorsunuz. Şimdi bu adamlar kaynarken zaten bu tutunmayı kırıp kopup gitme süreciydi. E siz bir de bu tutunmaya ekstra bir tutunma sağlarsanız ne olacak? Daha da zor kırılacak, değil mi? O yüzden de kaynama noktası yükselmeye başlayacak. E, içeriye attığınız madde arttıkça tutunma sayısını arttırmış olacaksınız. Bu yüzden de e, Her madde artışı koligatif özellikleri etkiler diyoruz veya azalması. Ne bu? Çözünen madde artışı veya azalması. Donma noktası alçalması da aynı mantıkta. Şimdi siz e, bu maddeyi dondurmak istediğinizde ne oluyor? Bunlar tutunmaya başlıyor. Şimdi siz içeriye ekstra olarak katı madde atmaya bak başladığınızda, yani saf sıvıların donmasını etkileme işin içine girdiği zaman suyun donma noktası düşme eğilimin gösterir. Yani çözeltinin donma noktası ile suyun donma noktasındaki arasındaki farkı biz e, donma noktasının alçalması olarak söylüyoruz. Neden? E, çünkü donarken bu moleküller ne oluyor? Tutunarak hemen e, birileri, yani bir araya gelmeye başlıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Araya ekstra moleküller eklediniz veya iyonlar eklediğiniz için bu işlemi daha düşük değerlerde, daha kolay bir şekilde aslında donmasını e, sağlaya, yani daha pardon zor bir şekilde donmasını sağlıyorsunuz. Bu yüzden de koligatif özellikler eklenen maddenin miktarına, türüne göre değişiklik gösterir diyoruz. E, bu da genelde yoruma dayalı gözlemleyeceğiniz bir şeydir. O yüzden yani T Y T'yi özellikle T Y T'de mümkün oldukça zihninizin açık olması ve bunları yorumlayabilmeniz gerekiyor. Ee, burada sıvı çözeltilerin ikinci videosunu da bitireceğiz. Üçüncü videomuz sıvı çözeltilerle ilgili soru çözümleri üzerine olacak. Yani karışık olarak aslında anlattığımız diğer videodaki formülleri, ondan sonra buradaki kaynama erime noktasını nasıl ayırt ediyoruz? Yani bunlarla ilgili nasıl yorum yapabiliyoruz? Ee, bununla ilgili örnek soru çözümlerinin olduğu bir video olacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.